Herkese merhaba. Bu videoda hangi surenin hangi musibete iyi geldiğini kıssadan hisselerle sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İlk olarak Mülk suresinden yani Tebareke suresinden başlayalım. Herkesin de bildiği gibi Tebareke suresi kabir azabını engeller. İnsan ölür, bedeni toprağa verilir. Etrafında ne sevdikleri kalır, ne malı, ne dostu. Kabirde yalnız kaldığında sadece iki melek yanına gelir. Sorgular başlar. İşte o anda dünya hayatında her gece okunan Tebareke suresi kabirde nurdan bir örtü gibi o kişinin üzerine serilir. Kabir korkunç bir çukura dönüşecekken Allah'ın izniyle geniş ve ferah bir bahçeye dönüşür. Tebareke suresi adeta sahibinin adına Allah'a yalvarır. Ey Rabbim, bu kul her gece benimle meşgul oldu. Sen onu koru. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Mülk suresi kişiyi kabir azabından koruyacak bir suredir. Şimdi bununla ilgili size bir hikaye de anlatmak istiyorum. Bir zamanlar yaşlı bir adam varmış. Her gece gözleri uykuya dalmadan önce mutlaka Tebareke suresini okurmuş. Çocukları ona "Baba, neden bu sureyi bu kadar önemseyerek okuyorsun?" dediklerinde gülümseyerek şöyle demiş. Bir gün kabirde yalnız kalacağım. Orada bana hiç kimse yardım etmeyecek. Ama bu sure bana arkadaş olacak. Yıllar geçti, adam vefat etti. Defin işlemi sırasında mezarı kazanlar toprağın altından mis gibi bir koku yükseldiğini fark etmişler. Görenler hayrete düşmüş. O gece köyün ileri gelen alimi ölen kişiyi rüyasında görmüş. Yaşlı adam nur gibi parlayan bir yüzüyle şöyle diyormuş. Ey dostlarım, Rabbim bana her gece okuduğum Mülk suresi hürmetine kabirde azap göstermedi. Mezarıma cennet bahçelerinden bir bahçe ikram etti. Rabbimiz bizlere de böyle cennet bahçeleri görmeyi nasip etsin. İkinci sure Fatiha suresi. Fatiha suresi Allah'a açılan kapıdır. Onu okuyarak yapılan dua arşın semalarında yankılanır. Bir kul her Fatiha okuyuşunda "Ey Rabbim, sadece sana kulluk eder, sadece senden yardım isterim" diye imanını tazelemektedir. Allah bu bağlılığa karşı kulları azabından korumaktadır ve rahmetiyle kuşatmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Fatiha suresi şifadır. Fatiha her derde devadır. Şimdi Fatiha ile ilgili de bir hikayeden bahsetmek istiyorum.
Çölde kaybolmuş bir kervancı vardı. Günlerce susuz kalmış, ölümle burun buruna gelmişti. Gücünün son anlarında ellerini açıp yalnızca Fatiha suresini okuyordu. Kalbinden dökülen sözler öyle samimiydi ki aniden gökyüzü bulutlandı. Gökten rahmet yağdı. Hayvanları suya kavuştu, kendisi de kurtuldu. O anda ellerini kaldırıp ağlayarak şöyle dedi. Ey Rabbim, sen Fatiha'yı bana öğrettin. Senin merhametine layık olamasam da sen bana lütfettin. O kervancı köyüne döndüğünde insanlara şöyle nasihat etmiş. Fatiha'yı sadece namazda değil, hayatınızın her anında okuyun. Çünkü Allah bu sureyi bizlere bir kurtuluş kapısı olarak indirdi. Fatiha suresini her zaman okuyor, her zaman dillendiriyoruz. Ama duymuş olduğunuz gibi her derdimize şifa ve bir kurtuluş kapısı olduğunu da öğrendik. Üçüncü sure Kevser suresi. Kevser suresi sonsuz hayrın ve bereketin adıdır. Kul Kevser'i okudukça hayatına görünmez bereketler dolar. Düşmanları haset etse de onun önünde diz çökerler. Çünkü Allah Kevser suresi ile kulunu korur, yüceltir. O kişiyi itibarsız bırakmak isteyenlerse birer birer yok olup giderler. Peygamber Efendimiz şu şekilde buyurmuş. Kevser bana verildi. O cennette bir nehirdir. Suyu sütten daha beyaz, baldan daha tatlıdır. Kevser suresi ile ilgili hikayemizde ise Mekke'de Kureyş'in azılı müşriklerinden biri Efendimizle alay ederek onun soyu kesildi demişti. Oysa Allah Kevser suresini indirerek peygamberimize öyle bir soy, öyle bir ümmet verdi ki o müşrik nesli yok olup gitti ama peygamberimizin adı kıyamete kadar yaşadı. Bir gün yaşlı bir sahabe ağlayarak peygamberimize geldi. Ya Resulallah, onlar sana çok dil uzatıyorlar. Efendimiz tebessüm ederek şöyle dedi. Rabbim bana Kevser'i verdi. Benim adım ümmetimin dillerinde sonsuza kadar anılacak. Ve öyle oldu. Her ezanda, her namazda, her salavatta ismi anıldı. Düşmanları ise unutuldu, toprak oldu. Dördüncü sure Nas suresi. İnsanın iç sesi bazen şeytanın vesveseleriyle kirlenir. Korkular, şüpheler, anlamsız endişeler insanı boğar. Nas suresi bu karanlık düşüncelerin panzehiridir. Allah'a sığınmanın en açık ifadesi olan bu sure kalplere huzur verir, zihni berraklaştırır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Nas ve Felak surelerini her sabah ve her akşam okuyun. Bu sureler sizi her türlü kötülükten koruyacaktır.
Genç bir sahabe varmış. Her gün vesveselere kapılır, acaba namazım kabul oldu mu, günahım affoldu mu diye kaygılanırmış. Bir gün Peygamber Efendimiz ona Nas suresini öğretmiş ve şöyle buyurmuş. Bu sureyi oku, Allah'a sığın. Şeytanın fısıltıları sana zarar veremez. Genç sahabe Nas'ı her sabah ve her akşam okumaya başlamış. Zamanla kalbindeki karanlık bulutlara dağılmış. Ruhunda bir hafiflik hissetmiş. Bir gün Resulullah Efendimiz'e gelerek şöyle söylemiş. Ey Allah'ın Resulü! Nas suresi benim kalbimi özgür kıldı. Bereketi ve fakirliği engellemesiyle bilinen Vakıa suresi. Vakıa suresi Allah'ın nimet kapılarını açan bir anahtardır. Fakirliğin insanın hayatındaki en büyük engellerden biri olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak bu sureyi düzenli olarak okuyan bir kul Allah'ın rızkının genişletmesini ve fakirliğin soğuk yüzünü görmemeyi garanti eder. Her gece okuyan kimse zamanla rızkının arttığını ve Allah'ın bereketini hayatında her anda hissetmeye başladığını görecektir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Vakıa suresini okuyun. Çünkü o fakirliği giderir. Bir zamanlar çok zor bir dönemden geçen ve geçim sıkıntısı olan bir adam varmış. Hangi işini yapsa da borçlarını ödeyemiyormuş ve ailesine bakmakta zorlanıyormuş. Bir gün bir dostu ona Vakıa suresini okumasını tavsiye etmiş. Adam her gece düzenli olarak bu sureyi okumaya başlamış. Kısa bir süre sonra işlerinde beklenmedik bir gelişme yaşanmış. Borçlarını ödemeye başlamış ve işleri büyümüş, en sonunda da zenginleşmiş. Bir gün rızkının artmasının sırrını soran bir arkadaşı yanına gelmiş. Oysa bütün bunların sebebi Vakıa suresidir demiş. Kafirun yani Kulya suresi. Kafirun suresi Allah'a tam bir teslimiyetin ifadesidir. Bu sureyi düzenli olarak okuyan bir kul Allah'a olan inancını ve sadakatini güçlendirir. Ölüm anında şeytanın son vesveselerine karşı kalkan olur ve kul son nefesinde imanla ayrılır. Şeytanın aldatıcı fısıldamaları Kafirun suresiyle bertaraf edilir. Peygamber Efendimiz Kafirun suresini okuyarak uyuyan kimse şirkten beri olur buyurmuştur. Yaşlı bir adam hayatı boyunca Kafirun suresini düzenli olarak okumuş. Ölüm döşeğine yattığı bir gün şeytan ona vesvese vermeye çalışmış. Ama adam son nefesini verirken La ilahe illallah diyerek Allah'a teslim olmuş. Ardından yakınları ölüm anındaki huzurunu şaşkınlıkla fark etmişler. O adam hayatı boyunca imanıyla yaşayan ve Kafirun suresini hiç aksatmadan okuyan bir kuldu diye nesilden nesile anlatmışlar.
Ve 7. sure Felak suresi. Felak suresi her türlü kötülüğe karşı korunmak için büyük bir zırhtır. Haset ve kötü niyetli gözler yalnızca Allah'ın izniyle bertaraf olabilir. Felak suresi her okunduğunda karanlık gözlerin etkisi geçer. Allah'ın koruması başlar. Bu sure insanı haset, düşmanlık gibi duygusal tehlikelerden korur. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Felak ve Nas surelerini okuyun. Çünkü onlarla korunur, emniyette olursunuz. Bir kadın komşusunun her başarısını kıskanır ve hasetle bakarmış. Ancak komşusu sabırla ve düzenli olarak Felak suresini okurmuş. Haset eden kadın zamanla gözlerinin etkisini kaybettiğini fark etmiş. Bir gün komşusuna barışma teklif etmiş ve o da Felak suresini okumaya başlamış. Kıskanmak ve başkalarının başarısına göz dikmek zamanla yerini samimiyet ve huzura bırakmış. 8. suremiz İhlas suresi. İhlas suresi kalbin saf ve samimi olmasını sağlayan en güçlü surelerden biridir. İhlas, Allah'a tam bir bağlılık ve samimiyetin ifadesidir. Bu sureyi düzenli olarak okuyan kişi içindeki gösterişi ve riyakarlığı temizler. Samimiyetin yerini almak isteyen Allah kullarını her türlü kötülükten korur. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. İhlas suresi Kur'an'ın 1/3'üne denktir. Bir adam yaptığı her işte insanlara gösteriş yapma arzusundaymış. Ancak bir gün bir alim ona İhlas suresini sabah akşam okumasını önermiş. Zamanla gönlündeki samimiyeti artmış, gösterişten uzaklaşmış. İhlasla yaptığı her iş bereketlenmiş ve insanlar yaptığı işlerdeki samimiyeti takdir etmeye başlamışlar. Yani siz bu sureyi okuduğunuzda isteseniz de istemeseniz de Rabbim kalbinize o ferahlığı, o güzelliği bahşediyor. Ve Yasin suresi. Kur'an'ın kalbi olarak bildiğimiz Yasin suresi, kıyamet günündeki korku ve susuzluk gibi büyük felaketlere karşı bir sığınaktır. Yasin suresinin faydaları anlatmakla, saymakla bitmez. Mahşer günü insanlar susuzluktan kavrulurken Yasin suresini okuyan kimseler Allah'ın rahmetiyle serinlik ve rahatlık hissedeceklerdir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kur'an'da her şeyin bir kalbi vardır. Kur'an'ın kalbi de Yasin suresidir. Yaşlı bir kadın her gün Yasin suresini okuyormuş. Bir gece rüyasında mahşer gününü görmüş. Herkes susuzluktan harap olmuşken ona Kevser'den tatlı su veriliyormuş. Uyandığında gözleri yaşla dolmuş ve Yasin suresini daha da fazla okumaya gayret etmiş. Çünkü o gerçek huzurun, gerçek serinliğin Yasin suresiyle geleceğini biliyormuş. Ve son sure Duhan suresi.
Duhan suresi hem dünyada hem de ahiretteki korku ve dehşetlere karşı kalkan görevi görmektedir. Özellikle karanlık zamanlarda, yalnızlıkta ya da korkutucu olaylarla karşılaşıldığında bu sure insanı Allah'ın korumasına alır, her türlü dehşet duygusundan uzaklaştırır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde yine şöyle buyurmuştur. Kim Duhan suresini her gece okursa sabaha kadar 70.000 melek onun için istiğfar eder. Yani 70.000 melek onun için başucunda dua eder. Bir adam her gece karanlıkta korku içinde uyanır ve uykusuzluk çekermiş. Bir gün bir dostu ona Duhan suresini okumasını tavsiye etmiş. O günden sonra korku, huzursuzluk ve yalnızlık duyguları tamamen kaybolmuş. Artık ne geceyi ne de karanlıkları dert ediyormuş. Çünkü Duhan suresi onun kalbini koruyormuş. Bu surelerin her biri hayatımızdaki en büyük tehlikeleri engellemeye hazır. Sadece sure olarak değil, Kur'an'ın her bir kelimesinde bizim için bahşedilmiş çok büyük hikmetler vardır. Rabbim her kim neyden dert ediyorsa bu surelerden seçip okumaya başlasın. Çünkü Allah kendine yöneleni hiçbir zaman kapısından çevirmez. Allah hepimizi Kevser suyundan içmeyi ve cennet bahçelerinde buluşmayı nasip eylesin. Buraya kadar dinlediyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.